Oyun dünyasında bazen öyle projeler ortaya çıkar ki sadece bir oyun olmanın ötesine geçer. Bir neslin ortak hayali dijital bir umut haline gelir. iki bin on sekizde duyurulan Hytale tam olarak böyle bir projeydi. İlk fragmanı adeta bir meteor gibi oyun dünyasına düştü. altmış milyondan fazla izlendi ve bir anda Minecraft'ın sadece tahtına aday değil, o tahtı temelden sarsabilecek, hatta yıkabilecek bir potansiyele sahip dev olarak görüldü. Vaatleri baş döndürücüydü. Sadece bloklardan oluşan bir dünya değil, derin R P G mekanikleri, prosedürel olarak oluşturulan ama her köşesi elle işlenmiş gibi hissettiren zindanlar, sinematik boss savaşları ve en önemlisi yaratıcılığın sınırlarını zorlayacak devrimsel modlama araçları. Ben dahil olmak üzere milyonlarca oyuncu bu yeni nesil sandbox R P G'yi büyük bir heyecanla adeta gün sayarak bekliyorduk. Ancak yıllar süren bekleyiş, umutlar, bitmek bilmeyen ertelemeler ve derin bir sessizlikle geçen belirsizliklerin ardından o kötü haberle son buldu. Hytale iptal edildi ve geliştirici stüdyo Hypixel Studios kapandı. Peki ne oldu da bu kadar büyük bir potansiyel, bu kadar parlak bir vizyon adeta bir kara deliğe düştü? Bu videoda Hytale'ın umut dolu başlangıcından trajik sonuna ve küllerinden yeniden doğma ihtimaline uzanan bu dokunaklı hikayeyi tüm ayrıntılarıyla ve kendi analizlerimle ele alacağız. Bu hikayenin kökleri aslında projenin kendisinden bile daha eskiye dayanıyor. Her şey iki bin on beşte Minecraft'ın en büyük popüler sunucularından biri olan Hypixel'in arkasındaki tecrübeli ekibin kendi oyunlarını yapma kararı almasıyla başladı. Bu sıradan bir ekip değildi. Onlar milyonlarca oyuncuyu yıllarca bir arada tutmayı başarmış bir topluluğun ne istediğini, bir sandbox oyununu neyin eğlenceli kıldığını, oyuncu bağlılığının nasıl yaratıldığını en ince ayrıntısına kadar bilen insanlardı. Bu tecrübe iki bin on sekizde yayınlanan ilk fragmanın her karesine sinmişti. Gördüklerimiz kuru bir vaat listesi değildi. Yaşayan, nefes alan bir dünyanın kanıtıydı. Benim için de işler tam bu noktada umut vericiydi. Geliştirme süreci ender görülen bir şeffaflıkla ilerliyordu. Düzenli olarak yayınlanan blog yazıları, paylaşılan konsept tasarımları, oyun içi müzikler ve geliştirici günlükleri toplulukla stüdyo arasında güçlü bir güven bağı kurmuştu. Projenin emin ellerde olduğuna ve doğru yönde ilerlediğine dair en ufak şüphemiz yoktu. Ta ki iki bin yirmide oyun dünyasının devlerinden Riot Games'in stüdyoyu satın almasına kadar. Bu haber ilk başta bir lütuf gibi görünmüştü. Riot'un bu satın alımı kağıt üzerinde projeye sınırsız bir finansal güvence ve daha büyük bir ivme kazandıracak gibi duruyordu. Artık para sorunu yoktu. Pazarlama gücü arkalarındaydı. Ancak ne yazık ki bu birleşme Hytale'ın sonunun bir başlangıcı oldu. Benim görüşüme göre bu satın alımdan sonra gayet düzgün bir akışta ilerleyen projede bir dizi ölümcül ve yanlış karar alındı. Bunlardan ilki ve belki de en kötü olanı oyun motorunu baştan aşağı değiştirme kararıydı. iki bin yirmi birde duyurulan bu değişiklik geliştirme sürecine adeta bir balyoz gibi indi. Bu sadece bir gecikme demek değildi. Bu yıllardır üzerine çalışılan temel sistemlerin fizik motorunun çöpe atılıp her şeyin sıfırdan inşa edilmesi demekti. Bu tür bir karar sayısız yeni hata, öngörülemeyen teknik sorunlar ve en kötüsü oyunun o sevilen hissiyatının tamamen değişmesi riskini beraberinde getirir. Mevcut çalışan bir sistem varken böyle radikal bir değişikliğe gitmek, projenin en değerli varlığı olan zamanı ve motivasyonu boşa harcamaktı. İkinci büyük sorun ise satın alımla birlikte ekibin aniden büyümesi ve kurumsallaşmasıydı. Başlangıçta ortak bir vizyona sahip, tutkulu, çevik ve uyum içinde çalışan küçük bir ekip bir anda Riot'un getirdiği yeni çalışanlarla devasa bir yapıya dönüştü. Bu fikir ayrılığı denen tuzağın en belirgin örneğiydi. Karar alma süreçleri yavaşladı, bürokrasi arttı ve en önemlisi o ilk baştaki saf vizyon farklı departmanların ve yöneticilerin fikirleri arasında seyreldi. Proje odağını kaybetmiş, her kafadan bir sesin çıktığı karman çorman bir hale gelmişti. Geliştirme hızı gözle görülür şekilde yavaşladı ve gelen haberlerde elle tutulur bir ilerleme göremez olduk. Tüm bu sorunlar mükemmelliyetçi bir bakış açısıyla birleşince içinden çıkılmaz bir hal aldı. Ekip sadece oyunu tamamlayıp piyasaya sürmek yerine Minecraft'tan daha iyi, daha gelişmiş, daha mükemmel bir oyun yapma takıntısına kapıldı. Bu oyunun amacından kaymasının en tehlikeli haliydi. Hypixel C E O'su Noxy'nin de dediği gibi çıta sürekli yükseltildi ve teknik hedefler daha karmaşık hale geldi. Her şeyi en başta mükemmel yapmaya çalıştılar ve bu devasa beklentinin altında ezildiler. Oyunu sağlam bir temelle çıkarıp tıpkı Minecraft'ın yıllar içinde yaptığı gibi güncellemelerle Minecraft'ın ötesine taşımak yerine ulaşılması imkansız bir hedefin peşinde koştular. Aslında bu sonun sinyalleri uzun zamandır geliyordu. Aylarca, hatta bazen bir yılı aşkın süren sessizlik dönemleri, somut bir oynanış videosunun bir türlü gelmemesi ve topluluk forumlarında giderek artan şüphecilik fırtına öncesi sessizlik gibiydi. Hatta Hytale ile ilgili yaptığım ilk videoda bu yavaş ilerlemeyi ve sorunları göz önünde bulundurarak muhtemelen G T A altının Hytale'dan önce çıkacağı tahmininde bulunmuştum. Ve ne yazık ki günümüze geldiğimizde bu acı tahmin doğru çıktı. Sonunda beklenen oldu ve Riot Games projede bir gelecek göremediğini belirterek fişi çekti. Hypixel Studios kapatıldı. Stüdyonun kurucusu Noxy yaptığı açıklamada yıllarca ilerlemeye, uyum sağlamaya ve mümkün olan her yolu keşfetmeye çalıştıktan sonra Hytale'ı vaatlerini gerçekten yerine getirecek şekilde hayata geçiremeyeceğimiz anlaşıldı dedi. Bu hem ekip hem de milyonlarca hayran için hayal kırıklığı yaratan bir itiraftı. Özellikle Hytale'ı özel kılan şeylerden ödün vermek ifadesi çok önemliydi. Bu belki de Riot'un projeyi basitleştirmek, daha fazla para kazanma odaklı haline getirmek istediği ve orijinal ekibin bu ihaneti kabul etmediği anlamına bile gelebilirdi. Tam her şey bitti derken hikayede kimsenin beklemediği bir gelişme yaşandı. Hypixel'in kurucusu Simon bu karardan dolayı büyük bir kişisel sorumluluk ve suçluluk hissettiğini belirterek sahneye çıktı. Simon, Hytale'ı yeniden diriltmek için Riot Games ile görüşeceğini ve yirmi beş milyon dolarlık geri alma seçeneğini kullanarak oyunu kurtarmak için elinden geleni yapacağını açıkladı. Büyük şirketler böyle projeleri iptal ettiğinde geri dönme şansları neredeyse sıfırdır. Ama bunu deneyeceğimden emin olabilirsiniz. yüzde bir bile olsa bu topluluğa borcumu ödemek istiyorum sözleriyle Sönmüş olan umut ateşini bir tek kıvılcımla yeniden alevlendirdi. Açıkçası oyunun tamamen dijital bir mezarlığa gömülmesindense kurucusunun elinde belki daha küçük bir ekiple ve daha mütevazı, gerçekçi hedeflerle de olsa devam ettirilmesi fikri bana çok mantıklı geliyor. Ancak oyunun hakları tamamen Riot Games'in elinde. Eğer Riot projeye karşı hala bir potansiyel görüyorsa ve Simon'un bu samimi çabalarını destekleyerek bir anlaşma yoluna giderse Hytale bir gün geri dönebilir. Ancak diğer türlü bu harika potansiyele sahip oyunu bir daha göremeyeceğiz gibi duruyor. Kısacası Hytale harika bir fikrin, topluluk ruhuyla doğmuş tecrübeli bir ekibin ancak büyük bir şirketin çatısı altında düzgün koordine edilememesi, kurumsal şişkinlik, gereksiz fikir kalabalığı ve en önemlisi mükemmelliyetçilik tuzağına düşülmesi nedeniyle kaybedildi. Eğer bir projenin ilk başlardaki saf ve odaklanmış ideallerine sadık kalınsaydı, Riot Games daha sabırlı ve destekleyici bir ortak olabilseydi, bugün belki de hepimiz Hytale'ın o büyülü dünyasında kendi maceralarımızı yaşıyor olacaktık. Bu hikaye oyun endüstrisinde tutkunun kurumsallıkla çarpışmasının ne kadar yıkıcı olabileceğinin acı bir dersi olarak her zaman hatırlanacak. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.